Merhabalar İkizler Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Fincanınızı Ekim ayı niyetine kapatmış bulunuyorum. Falınızı yorumlamadan önce sizler için 3 destemden de bir tane kart seçeceğim. Falınızın akabinde onu da sizler için yorumlayacağım. Öncelikle ilk destemden başlamak istiyorum. İlk olarak sizler için tarot kartı seçeceğim. Falınızın akabinde onu da yorumlayacağım. Bakalım Ekim ayında İkizler Burcu dostlarımı neler bekliyor? İkizler Burcu Ekim ayı niyetine olsun diyorum. Hemen şöyle bir açalım. Şuradan bir tane sizler için seçelim. Evet. Bir diğer kartımız enerji destesinden gelecek sizler için. Oradan da bir kart alacağım. Bakalım Ekim ayı size neler getiriyor olacak. Ve son olarak melek destemden de bir kart almak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Gelecek videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açarsanız hiçbir videonuzu kaçırmamış olursunuz sevgili dostlarım. Evet. Hemen şöyle yapalım. Falınızın akabinde onu da sizler için yorumlayalım. Şimdi en güzel dileklerimle fincanımı İkizler Burcu dostlarımın niyetine kaldırıyorum. Ama şurada hemen gözüme çarpan bir iki bir şey var. Onlardan size bahsetmek istiyorum. Bakın dostlarım, dikkat ederseniz şurada hayatınızda böyle geçmişten gelen bir gönül ilişkisi ya da geçmişten kırgınlık duyduğunuz birilerinizin ansızın hayatınıza gireceğini gösteriyor fincanınız. Ve bunu da çevrenizden birileri sağlayacak olarak görünüyor. Ekim ayında güzel haberleri de alacağınızı bildiriyorum. Adında ya da soyadında L harfi geçen bir kişi tarafından, neyse haliniz çıksın falınızda. Bakar mısınız? Nasıl da fincanınız tabağımızı tuttu. Dileklerinizin daha çok gerçekleşeceği bir ayın içerisine girdiğinizi söyleyebilirim. Hatta sevinç gözyaşlarınız da akmaya devam ediyor. Dilerseniz sizler de şöyle bir inceleyin. Ben de sizler için yorumlama aşamasına geçeyim. Sevgili dostlarım, bakın bakalım neler görüyorsunuz. Ben de gördüklerimi tabii ki yorumlayacağım. Hemen gözüme çarpan bir şeyler var.
Evet, hareketli bir ayın içerisine giriyorsunuz. Hayırlara vesile olsun diyelim. Şöyle bir yorumlamaya geçelim. Evet. Dostlarım bakın şurada bir manolya ağacınızın olduğunu görüyorum. Hatta ağacınız o kadar canlı çıkmış ki sanki böyle yüzü olmuş insan suretinde ama bu bir manolya ağacı olarak görünüyor. Bu ağaç size Ekim ayında bir talih kuşunun konacağını söylüyor. Adeta üstü aydınlık, başında yıldızları var. Ekim ayında çok güzel bir şans karşınızda olacak. İnşallah İkizler Burcu dostlarım gayet pozitif bir ayın içerisine giriş yaptığınızı söyleyebilirim. İlk olarak en hayırlıyı yorumlamakla başlamak istedim. Çünkü güzel şeyleri sizlere bildirmek beni çok ama çok mutlu ediyor diyebilirim. Ekim ayında şansınız çok açık olacak. Adeta talih kuşu tam üstünüzde olacak diyebilirim. Aynı zamanda alamadığınız bir paranız varsa, peşine düştüğünüz bir paranız varsa ya da bir yerden beklediğiniz bir paranız varsa onu da Ekim ayının ikinci haftasında alacağınızı söylüyor fincanınız sizlere. Umarım iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu aldığınız para size çok bereket getirecek olarak görünüyor. Bir ağaca dönüşmüş, bir ağaç edasıyla size mesajını veriyor. Hatta bakın onun da tam yanında bir kaplumbağa var. Bakın bakalım görebiliyor musunuz? Ağaca bitişik olarak çıkmış. Belki ev almak, taşınmak gibi konularınız gündemdeyse bunu da bu parayla gerçekleştirebilirsiniz. Bakar mısınız? Resmen kaplumbağanız ağacınıza sarılmış hatta olarak görünüyor. Sevgili İkizler Burcu dostlarım. Ama şu dönemlerde çok hareketli zamanlar geçirdiğinizi düşünüyorum. Kendinizle alakalı olmayan konularda sürekli birileri için bir şeylere mücadele ediyor gibi çıkmışsınız. Bir tarafınız bu kadar aydınlıkken bir tarafınız da hala karartılı olarak çıkmış. Bitmeyen mücadeleleriniz, bitmeyen yorgunluklarınız var. Bunların da 6 vadede, 9 da diyebiliriz ama ben 6 olarak hissediyorum. 6 vadede sona ermesi gerektiğini düşünüyorum ki öyle de olacak gibi görünüyor. Bu bitmeyen yorgunluğunuza bir son verin. Biraz kendiniz için çabalayın mesajı veriyor fincanınız sizlere. Çok hızlı ilerliyorsunuz. Her şeye çok panik atak şekilde yaklaşıyorsunuz şu dönemlerde. Biraz hayatınızı yavaşlatın, olayları analiz edin. Çünkü işin sonunda yorulan siz oluyorsunuz ama insanlar sizin bu kadar enerjik oluşunuza alışmış geldiği için yavaşladığınız zaman sizde sıkıntı olduğunu düşünüyorlar ve size sıkıntı veriyorlar da diyebiliriz.
Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, bir baykuşunuz var dostlarım. Pardon, bir dil sürçmesi yaşadım. Bir baykuşunuz var. Bu baykuş da sanki böyle sizin bu aralar bir şeylerden çok yara aldığınızı söylüyor. Belki çevrenizden duyduklarınızdan, belki insanların hareketlerinden böyle bir yaralar almışsınız, aşamadığınız yaralarınız var kendi içinizde ama bu yaraları artık aşmanız gerektiğini söylüyor baykuşunuz sizlere. Unutmayın ki sizi öldürmeyen şey güçlendirir dostlarım. Siz kimin ne yaptığına, ne söylediğine ya da neden böyle olduğuma değil, daha nasıl kendimi iyileştiririm, güçlendiririm diye mücadele etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Sizi öldürmeyen şey güçlendirir. Tekrardan da söylemek istiyorum. Artık gücünüzü toparlamanız gerekiyor. Benden söylemesi, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar kuracağınızı görüyorum. Özellikle ayın 15'inden sonra olarak görünüyor. Çok güzel zamanlar geçireceksiniz. Bu raddede de yeni dostluklarla hayatınızda kimleri çıkarmanız gerekiyor, kimlerle yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Buna artık daha iyi odaklanabileceksiniz. Hatta ayın 15'i gibi bir kurs ya da etkinlik ya da toplu bir eğlenceli bir yere girmek gibi bir durumunuz olabilir. Sevgili İkizler Burcu dostlarım. Şöyle bakalım bakalım. Evet, iki tane ziyaretinizin olduğunu görüyorum. Bir tanesi hayırlı bir ziyaret ama bir tanesi sanki hasta ziyareti gibi görünüyor. Bir hasta olan dostunuzu, akrabanızı ziyarete gidebilirsiniz ve ona destek olmak için elinizden geleni yapacağınızı da görüyorum sevgili İkizler Burcu dostlarım. Şurada çevrenizde inatlaşan iki kişi olduğunu görüyorum. Ekim ayında o iki kişinin ortasında kalabilirsiniz. Adeta büyücü gibiler, birbirlerine bir şeyler atıp duruyorlar. Hem gözle hem nefesle farklı bir ortam oluşmuş. O iki kişinin ortasında da haklı tarafı ayırt etmekte zorluk çekebilirsiniz ama haklı tarafın arkasında duracaksınız gibi görünüyor. Yurt dışından olan bir tanıdığınızdan da yüzünüzü güldürecek bir haber alabilirsiniz sevgili İkizler Burcu dostlarım. Hayırlara vesile olsun diyorum. Ve birileri için elinizden çıkacak olan bir paranızın olduğunu görüyorum. Belki mecburiyet, belki istek ama birileri için de bir iki harcama yapacaksınız gibi görünüyor Ekim ayında.
Resmi işlerinizle alakalı ufak tefek beklentiler, beklemeler olabilir. Resmi işleriniz bir süre daha ertelenebilir ama sonu aydınlık. Onun için kendinizi fazla üzmeyin. Resmi işleriniz zor da olsa sonunda yoluna girecek gibi görünüyor. Bir de şurada sizi bir şey saklarken görüyorum. Çevrenizden gizlemek istediğiniz ya da gizlemeye çalıştığınız bir şeyiniz olacak Ekim ayında. Ama bu gizlediğiniz şeyi birisi öğrenecek ve bu konuda size destek sağlayacak gibi görünüyor. Bakın şurada bir şansınız da var. Bekar özellikle ikizler burcu dostlarım varsa onlara da çok güzel bir kısmet olduğunu eklemek isterim tabii ki. Evet, dilerseniz bir de tabağınıza bakalım. Tabağınızdan sizler için neler çıkıyor? Evet. Hanenizle alakalı ufak tefek problemlerinizin olduğunu gözlemliyorum. Ama bunlar aşılmayacak problemler değil. Evet. Hane üstünü etkisini almış birisi var. Bu da hane içinde ufak tefek huzursuzluklara, tartışmalara sebep olabiliyor. Ama hane içinden birisine açık bir kapı var. Hane içinden biri kısmetli bir iş için yolculuk yapmak durumunda kalabilir ya da bir kısmet işi için bir yolculuk yapmak durumunda kalabilir. Dostlarım burada iki tane kalp birleşmesi var. Hanenizin içine ya da hanenizin içine girip çıkan, sizi de etkileyen, ilgilendiren, hane çevrenize etkisi olan birinin bir birleşimi var. Belki bu sizin evladınız da olabilir. Hane içerisine bir gelin ya da damat girebilir gibi görünüyor. Ekim ayının ortalarına doğru belki böyle bir şey var. Yoksa dahi bir birleşme var iki kişi için. Hayırlara vesile olsun diyelim. Hatta şurada da bir C harfiniz çıkmış. Bakın dostlarım, bu iki kişinin birleşimi adında ya da soyadında C harfi geçen birinin pek hoşuna gitmeyecek ama çiftler birbirlerine çok uyumlu olarak görünüyorlar diyebiliriz. Ama dostlarım hanenizin üzerinde bir nazarınızın olduğunu da bildirmek istiyorum. Ev içinde sürekli şu dönemde ufak tefek kazalar yaşıyor musunuz? Yaşıyorsanız buna karşı çok dikkatli olun. Sürekli böyle ufak tefek kazalar var gibi çıkmış. Şurada da hanenizi izleyen birinin olduğunu görüyorum.
Nedense onun da hanenizin üstünde gözü var. Bakın görebiliyor musunuz? Tam burada bir suret çıkmış sevgili dostlarım. Sürekli hanenizin içinde gözü var ve hanenizin içine girmeye çalışan biri. Aslında bunun da niyeti çok kötü gelmedi bana ama niyeyse böyle bir sürekli bir gözü hanenizin üstünde olarak görünüyor. Çocuklarla ilgili sıkılan dostlarımın olduğunu görüyorum. Çocuklarıyla ilgili problemleri olan ikizler burcu dostlarımın da problemlerinin geride kalacağını düşünüyorum Ekim ayında. Kusura bakmayın sevgili dostlarım. Videoma küçük bir ara vermek zorunda kaldım. Tabii ki siz onu duymadınız ama kapı çaldı. Hemen geldim. En son söylediğim cümleyi de toparlamak adına bunu size bildirmek zorunda kaldım. Dileklerinizin su gibi hızlı gerçekleşmesi, sıkıntılarınızın da su gibi akıp gitmesi niyetiyle fincanınızı yıkayacağım. Dilerseniz bir de kartımızda neler çıkmış ona bakalım. Ekim ayında size gelen tarot kartınız, evet, kılıç dokuzlusu oluyor. Melek kartınız başarıyı gözünde canlandır oluyor. Ve uyanış kartı size geliyor enerji kartınızdan. Aslında bunu şöyle yorumlamak istiyorum. Ekim ayında bir tane negatif, iki tane pozitif kartımın gelmesi bana şunu hissettiriyor. Ekim ayında uykularınızı kaçıran sorunlarınız her neyse, sizi huzursuz eden olaylarınız her neyse artık onlardan uzaklaşacaksınız. Çünkü başarıyı gözünde canlandır kartım meleklerden size geldi. İstediğiniz başarıya, istediğiniz hayata daha iyi bir şekilde uyumlanacaksınız. Bir uyanış başlayacak dostlarım sizin için. Dostunuzu, düşmanınızı göreceksiniz. Ruhunuz ilahiden doğru mesajları alacak ve mistik anlamda daha da güçleneceksiniz de diyebilirim. Genel olarak Ekim ayı size uyanış getiriyor. Ruhunuzun uyandığını hissediyorsunuz. Maddesel dünya artık sizi çok etkilemeyecek olarak görünüyor. Bir şeylerin daha farkına vardığınız bir ay olacak Ekim ayı sizler için ve başarılar sizinle olacak. Burada uykunuzu kaçıran durum artık sizin için son bulacak. Uykunuzu kaçıran, sizi huzursuz eden sorununuz her neyse Ekim ayında ona elveda diyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.